Merhaba arkadaşlar, merhaba Blender severler. Bu dersimizde yeni bir eklentiyi tanıyacağız. Eklentimizin adı 3D Print Toolbox. Eğer bir 3D yazıcınız varsa ve 3D baskı işleriyle uğraşıyorsanız bu eklenti sizler için oldukça faydalı olacaktır. Evet, aşağıya doğru inelim. Geliştirici eklentinin ne işe yaradığını burada özetlemiş. Çevirelim. 3D baskı için yardımcı programlar demiş. Evet, isterseniz şöyle bir inceleyelim, bir bakalım. Ağ hacmi ve yüzey alanını hesaplayın. Kötü geometriyi kontrol edin ve Make Manifold ile düzeltin. Düzenlemede hangi özellikler var? Bunlara bir bakalım. Hollow aracı ile karmaşık şekiller için tutarlı kalınlıklar oluşturun. Seçilen yüzeyleri baskı yatağına hazırlayarak modeli döndürün. Modelinizi belli sınırlara veya hacme sığdırmak için ölçeklendirme araçları içermektedir. Burada da görüldüğü üzere STL, PLY ve OBJ formatlarında dışarıya dosyaları aktarabiliyoruz. Şöyle aşağıya indiğimiz zaman nelerin yeni olduğu da burada yazılmış. Hangi izinler gerektiriyor? Bunlar paylaşılmış. Ayrıca çeşitli görüşler var. Eğer eklentiyi beğenirseniz geliştiriciyi yorumlamayı unutmayın. Evet, eklentiyi indirebilmek için Get Add-on butonuna tıklayalım. Eklentiyi sürükle bırak yöntemiyle kurabileceğiniz gibi indirerek de kurabilirsiniz. İsterseniz eklentiyi Blender içerisinde Edit düzenleme menüsünde tercihlerden Get Extensions bölümünden buraya 3D Print yazarak bulup sonrasında etkinleştirebilirsiniz. Etkinleştirme işlemini Add-ons bölümünden yapabilirsiniz. Şu anda eklentiyi aktif hale getiriyorum. Şimdi N'ye basalım. Özellikler penceresini açalım. En sonda bir sekme vardır. Sekmenin adı 3D Print. Buna tıklayalım. Burada eklentide dikkat ederseniz çeşitli seçenekler var. Analyze, geometriyi analiz ediyor. Cleanup'la çeşitli temizlemeler yapabilirsiniz. Edit'le geometride çeşitli ölçeklendirmeler yapabilirsiniz. Export ayarlarından da düzenlediğiniz modeli istediğiniz formatta dışarıya çabuk bir şekilde aktarabilirsiniz. Şimdi gelin çeşitli örneklerle bu eklentinin kullanımını öğrenelim. Tab'a basıp Edit moduna geçelim. Burada Check All diyelim. Yani tüm geometriyi kontrol et. Aslında Edit moduna girmemize gerek yok. Geometri seçiliyken kontrol edebiliriz. Check All dedikten sonra dikkat ederseniz çeşitli sonuçları bizlerle paylaşıyor. Non-manifold edges, bad contiguous edges, intersect face, zero faces, zero edges, non-flat faces, thin faces, sharp edge, Overhang Face. Şimdi gelin sırasıyla bu özellikleri inceleyelim. Tab'a basarak Edit moduna geçelim. 3 ile yüzey moduna geçtikten sonra üstteki yüzeyi seçelim. Sonrasında X'e basarak bu yüzeyi silebiliriz. Bu yüzeyi sildikten sonra Check All diyelim. Dikkat ederseniz Non-Manifold Edges sonucu 4. Manifold normalde kapalı yüzey anlamına gelmektedir. Non-manifold kapalı yüzey olmayan, yani kapalı olmayan anlamına geliyor. Şimdi buradaki sonucun üzerine tıkladığımız zaman problemi bizimle paylaşıyor. Burada dikkat ederseniz bir açıklık var. Bu açıklığın sizin 3D baskı seçeneklerinize göre kapatılması gerekebilir. Böyle bir durumda bunu Clean Up yoluyla düzeltebilirsiniz. Make Manifold kapalı hale getir seçeneğine butonuna tıkladığımız zaman hemen burayı kapattığını görmekteyiz. Şöyle bir çözüm yolu da seçebilirsiniz. Burada Non-Manifold Edges'a tıklayıp sonrasında F'ye basarak burada bir yüzey oluşturabilirsiniz. Tekrardan Check All dediğimiz zaman dikkat ederseniz kapalı olmayan yüzey sayısı 0. Burada tekrardan bir yüzeyi seçelim. Shift D ile bu yüzeyi şöyle çoğaltalım. Bunu P ile diğer geometriden ayıralım. Bakın bunu seçtikten sonra Check All diyelim. Dikkat ederseniz bunda da kapalı olmayan kenarlar uyarısını vermekte. Edit moduna geçip tekrardan bu sonucun üzerine tıkladığımız zaman burada kenarları göstermekte. Sonrasında Extrude ile bunu şöyle bir uzatalım. Ardından F ile kapatalım. Check All dediğimiz zaman Non-Manifold Edges sonucunun 0 olduğunu görüyoruz. Evet, diğer nesneyi sildim. Şimdi bu küp nesnesi üzerinden örneklendirmeye devam edelim. Öncelikle Overlays seçeneklerinden Face Orientation'ı açalım. Bu seçenekle bir mesh nesnesinin yüzey normallerini kontrol edebilirsiniz. Şimdi burada bu küp nesnesi mavi tonlarda görüntüleniyor. Böyle olduğunda yüzey normal yapısının varsayılan değerlerde olduğunu anlıyoruz. Şimdi isterseniz normalleri bir görüntüleyelim. Edit moduna geçiş yapalım. Mesh Edit Mode Overlays ayarlarında normali aktif hale getirelim. Bu normallerin uzunluğunu da isterseniz değiştirebilirsiniz. Şöyle birazcık uzatalım. Şimdi burada herhangi bir yüzeyi seçelim. Ardından Alt N'ye basalım ve Normals menüsünü açalım. Seçtiğimiz yüzey normalini tersine çevirebiliriz. Bunu yapmak için Flip'i kullanıyoruz. Hemen Flip'e tıklayalım. Dikkat ederseniz bu kez yüzey kırmızı tonlarda görüntülendi. Şimdi küpün üzerindeki normal araçlarına bakarsanız bunlar bu yüzeyin dış yüzüne doğru uzamış şekilde. Buradaki yüzeyi seçip H ile gizleyelim.
Bakın, dikkat ederseniz buradaki yüzey normal değerlerinde ters bir şekilde. Normali gösteren araç da içe doğru bir uzantı halinde dikkat ederseniz. Bu arada dikkat ederseniz kutunun içindekiler de kırmızıyla gösteriliyor. Çünkü normal değerleri kutunun dış tarafına doğru uzanmakta. Şimdi tekrardan Alt H ile gizlediğimiz parçayı görüntüleyelim. Şimdi burada check all diyelim. Bakın, check all dedikten sonra bad contiguous edges sayısını 4 olarak belirledi. Herhangi bir yere tıklayıp seçimi kaldıralım. Buradaki seçeneğin üzerine tıklayalım. Bakın, burada problem olduğunu görüyoruz. Şimdi şöyle bir yakınlaşalım. Böyle bir durumu nasıl çözebiliriz? Yüzeyi seçip Alt N ile normal menüsünü açıp flip yaparak normali varsayılan değerine getirebiliriz. Tekrar check all diyelim. Bakın, burada problemin çözüldüğünü görüyoruz. Şimdi diğer özelliğimizi tanıyalım. Ancak öncesinde Overlays ayarlarından Face Orientation'ı kapatabiliriz. Ayrıca burada Normal Display'i de kapatabiliriz. Şimdi üstteki bölüm seçiliyken I'ya basarak bir inset yapalım. E ile bunu şöyle aşağıya doğru uzatalım. Şimdi burada check all diyelim. Burada dikkat ederseniz intersect face, yani kesişen yüzey sonucunu 5 olarak gösteriyor. Şimdi buna bir tıklayalım. Problemlerin nerede olduğuna bir bakalım isterseniz. Evet, burada gösteriyor. Şimdi bunu nasıl çözebiliriz? Şöyle yapabiliriz. Alttaki yüzeyi seçelim. Bunu G ve Z ile şöyle yukarıya doğru taşıyalım. Evet, görüntülemeyi wireframe'e alalım. Şimdi check all diyelim. Dikkat ederseniz şu anda kesişen bir yüzey görmüyoruz. Şimdi burada alttaki seçilmiş olan bölümü tekrardan uzatıp bir kesişme oluşturursak hemen dikkat ederseniz yüzeylerin kesişmesi uyarısını bizlere tekrardan veriyor. 3D baskı için kullanacağınız çeşitli modellerde yüzeyler birbiriyle kesişebilir. Böylesi bir durumda baskının kalitesiz olmasına yol açabilir. Bu nedenle bir nesnede kesişim olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Örneğin buna bir örnek daha verelim isterseniz. Şu yüzeyi seçelim. Shift ile bunu çoğaltalım. Bunu diğer mesh nesnesinden koparalım isterseniz. Edit moduna geçip bunu seçelim. Bundan da bir tane çoğaltıp Z ekseninde şöyle bir döndürelim. Örneğin 90 derece döndürebiliriz. Şimdi bunu seçelim. Check all diyelim. Dikkat ederseniz burada kesişen iki yüzeyin olduğunu görüyoruz. Seçilmiş olan yüzeyi ayırıp tekrardan check all diyelim. Dikkat ederseniz artık kesişen bir yüzeyin olmadığını görüyoruz. Tabii ki 3D baskı için kullandığınız modellerde çözümler bu kadar kolay olmayabilir. Bu nedenle size yüzey durumu çok karmaşık olmayan modelleri kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi sonraki özellikleri inceleyelim. Zero Faces, Zero Edges, yani sıfır yüzey, sıfır kenar.
Şöyle bunları silebiliriz. Yeniden bir küp nesnesi ekleyelim. Edit moduna geçelim. Şimdi üstteki yüzeyi tekrardan seçelim. E'ye basalım. Bu extrude'dur. Hani uzatma yapar. Şimdi sağ tıklayarak extrude işlemini sonlandıralım. Şimdi bu küpün yüzeyinde ilk bakışta anlaşılamayacak bir yüzey daha oluştu. Şimdi Z ile wireframe moduna geçelim. Şöyle bir inceleyelim. Bakın dikkat ederseniz üstteki uzatılmış yüzeyi çok da rahat bir şekilde fark edemiyoruz. Şimdi bu mesh nesnesini check all ile kontrol edelim. Dikkat ederseniz burada zero faces yani sıfır yüzey, sıfır kenar sayısı 4. Buna tıklayalım. Bakın dikkat ederseniz bunu hemen seçti. Biraz daha şöyle bir bakalım, yaklaşalım. Şimdi solid moda geçelim. Shift D ile bunu bir çoğaltıp yukarıya doğru taşıyalım isterseniz. Evet, dikkat ederseniz burada bir yüzeyin olmadığını görüyoruz kopyaladığımız zaman. Sadece bir çerçeve olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bunu silebiliriz. Peki böyle bir problemi nasıl düzeltebiliriz? Hepsini seçelim. Burada Make Manifold'a tıklayarak bunu çözebiliriz. Burada araçtan nasıl bir işlem yaptığını görüyoruz. Merge Distance yapıyor. İşlemi şöyle bir geriye alalım. Aynı işlemi şu şekilde de yapabiliriz. M'ye basıp By Distance ile yapabiliriz. Bakın burada Merge by Distance araç kutusunda Merge Distance ayarının açıldığını görüyoruz. Make Manifold'la aynı işlevi yerine getiriyor. Yüzeydeki kopyanın vertexleri alt taraftaki vertexlerle kaynaştırıldı, birleştirildi. Check all diyelim. Şu anda herhangi bir problemimiz olmadığını görüyoruz. Sonraki özelliğimiz Non-Flat Faces, yani düz olmayan yüzeyler. 1 ile vertex moduna geçelim. Sonrasında üstteki vertexlerden herhangi birini seçelim. G ile bunu bir miktar şöyle aşağıya doğru taşıyabiliriz. Bunun karşı tarafında çaprazında bulunan vertex'i de seçelim. Bunu da bir miktar şu şekilde uzatabiliriz. Şimdi check all diyelim. Dikkat ederseniz burada düz olmayan yüzey sayısı 1 dedi. Seçelim. Böyle bir yüzey oluştuğu zaman 3D baskı alınırken sorunlar çıkarabilir. O nedenle bunu düzeltmeniz istenir. Peki bunu nasıl çözebilirsiniz? Cleanup ayarlarından Distorted'a tıklayarak burada bir yüzey oluşturarak bunu çözebilirsiniz. Bakın check all dedik. Dikkat ederseniz hemen problem çözüldü. Buradaki yüzeyler kendi içinde belli bir düzlüğe sahip olduğu için, düz yüzeyler olduğu için bu uyarıyı vermedi. Tekrardan geri alalım. İsterseniz şöyle bu iki yeri de seçip, vertex'i de seçip İsterseniz J ile buraya da bir yüzey ekleyebilirsiniz. Check all diyelim. Evet, non-flat faces şu anda ortadan kaldırıldı. Ancak bu kez farklı sorunlar ortaya çıktı. Bunları da nasıl olsa açıklayacağız. Bu işlemi tekrardan şöyle bir geriye alabiliriz. Tekrar check all diyelim. Bir sonraki özelliğimiz thin faces, yani ince yüzeyler. Kenar moduna geçelim. Bu yüzeyi şöyle bir uzatabiliriz. Örneğin bir bakalım. Şöyle yapalım. Tekrar buradan bir extrude yapalım. Şimdi check all dediğimiz zaman non-manifold edges sayısını belirledi. Ancak thin faces'ı belirlemedi. Burada kalınlık değeri var dikkat ederseniz. Burada kalınlık değerini örneğin tamamen sıfır aldığınız zaman check all dediğinizde ince yüzeylerin sayısını bizimle paylaşıyor. Tıkladıktan sonra ince yüzeylerin nerede olduğunu gösteriyor. 3D yazıcınızda bu ince kenarları çıkarabilmek için yazıcı programında çeşitli ayarları değiştirmeniz gerekebilir. Burada da thickness yani kalınlık değerini değiştirerek ince yüzeylere yönelik uyarılar alabilirsiniz ya da uyarıları kapatabilirsiniz. Eğer yüzeyler çok ince ise bu yüzeylere kalınlıklar belirleyerek tekrardan hesaplamalar yaptırabilirsiniz. Şimdi gelin son özelliğimizi inceleyelim. Son özelliğimiz Sharp Edge, yani keskin kenar, ince kenar. Şimdi burada kenar seçme moduna geçelim 2 ile. Bu kenarı x ekseninde şöyle biraz uzatalım. Check all diyelim. Bakın şu anda Sharp Edge uyarısı almıyoruz. Kenarı biraz daha uzatalım. Check all diyelim. Bakın dikkat ederseniz şu anda Sharp Edge uyarısını verdi. Seçimi kaldıralım herhangi bir yere tıklayıp. Sharp Edge'e tıkladığımız zaman dikkat ederseniz hemen buradaki kenarı seçtiğini görüyoruz. 3D baskı alacağınız nesnede bu şekilde ince, keskin kenarlar olursa yazdırmada çeşitli sorunlar olabilir. Böyle bir uyarı aldığınız zaman gerekli değişiklikleri yaparak problemi düzeltebilirsiniz. Yukarıda Edge Sharp yani kenar keskinliği derecesini de artırıp azaltarak burada hassasiyeti değiştirebilirsiniz. Örneğin buradaki değeri düşürdük, 115 dereceye getirdik. Hemen keskin kenar bulduğunu görüyoruz. Şöyle geriye gidelim. Tekrar keskin kenar, ince kenar bulmuş oldu dikkat ederseniz. Burayı şöyle 180'e getirelim. Check all diyelim. Bakın burada artık uyarıyı vermediğini görüyoruz. Böyle bir durumda da oldukça ince bir hale getirirsek belki o zaman algılayabilir. Evet, ne kadar uzatırsak uzatalım algılamıyor. 180'den az biraz aşağıya indirdiğimiz zaman hemen algılayacaktır. Yaklaşık biraz daha ileriye götürdüğümüz zaman bu sorunun ortadan kalktığını görüyoruz. Evet, son olarak Overhang Face seçeneğimiz var. Bunu şöyle örneklendirelim isterseniz. Bu küpü silelim. Buraya bir tane grid nesnesi ekleyelim. Bunu bir miktar şöyle büyütebiliriz. Edit moduna girelim. Burada belli yüzeyleri seçelim. Bunları şöyle extrude'la uzatalım. Evet, bunlardan bazılarında şöyle bir kesme işlemi yapalım isterseniz. Şu şekilde. Evet, yüzey moduna geçip burada belli bölümleri şöyle uzatabiliriz. Örneğin şurayı uzatalım. Buradan da tekrar bir uzatma yapalım. Şu yüzeyi seçelim. Burayı da bir miktar uzatalım. Evet, öncelikle tüm seçimi kaldırıp tekrardan Overhang Face'e tıkladığım zaman sonucumuzu şöyle bir bakalım. Burada aşağıya doğru bakan kısımları seçtiğini görüyoruz. Şimdi bu ne anlama geliyor diye sorabilirsiniz. Diyelim ki böyle bir modeli bir 3D yazıcı programında çıkarmak istiyorsunuz. Bu modelin belli uzantılarının alt kısımları boşlukta kalır. Boşlukta kaldığı için 3D yazıcınızda bunlara bir destek sağlamanız gerekir. Eğer destek sağlamazsanız bu uzantı kırılabilir. Overhang Face seçeneğiyle destek sağlanabilecek bölümleri belirleyebilirsiniz. Evet, ayrıca Edit yani düzenleme bölümünde de Hollow ile yüzeyde offsetler oluşturabilirsiniz veya yüzeyi düzenleyebilirsiniz. Veya ayrıca geometriyi Volume veya Bounds seçeneklerine göre ölçeklendirebilirsiniz. Burada şöyle bir yüzeyi seçelim ve Hollow diyelim. Bir bakalım. Burada Inside ve Outside seçenekleri var. Örneğin Outside'da kalabilir. OK diyelim. Şöyle bir wireframe moduna geçelim. Dikkat ederseniz nesnemiz bu kabuğumsu yapının içerisinde bulunuyor. Evet, tüm işlemleri geriye alalım. Tekrardan burada bir de Inside diyelim. Evet, Inside'da bir uyarı verdi. Burada ne diyor? Hedef mesh'in kapalı yüzeye sahip olduğundan ve offset değerinin hedef kalınlığının yarısından az olduğundan emin olun diyor. Buna göre bir geometri ile de iç kısımları belli bir şekilde ölçeklendirebilirsiniz. Evet, en son olarak da Export bölümünden 3D baskıya hazır hale getirdiğiniz nesneyi çeşitli formatlarda, çeşitli seçeneklerde dışarıya aktarabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Umut ediyorum bu eklenti sizler için faydalı olur. Sonraki Blender eklentileri derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.